Biraz evvel size bir ucunu anlattım. Yemame en salih kimseleri doğrayan, tüketen, bitiren, Müslümanlar için bir bakıma Müslümanların aleyhinde bir hasat dönemi olmuştu. Keferenin kılıcı Müslümanın omuzları üzerinde dönüyor ve her kılıç hareketiyle bir sürü Kur'an hafızı Resulullah'ın sahabesinin boynu gidiyor. Ama Müslümanlar azmi ikdam içindeydiler. O büyük kumandan Halid İbni Velid'in usta manevraları neticesinde Yemame sukut etmişti. Bütün kefere ve fecere mağlup olmuştu. Yemame'nin surları üzerinde bir beşer olarak en mukaddes isim Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın adı bayrak halinde dalgalanıyordu. Her gören ciddi bir beşaret, ciddi bir beşaşet içinde onu seyrediyordu. Ama neyin üzerinde dalgalanıyordu o bayrak? İbn Ömer'den dinleyelim. Çatışmanın çok şiddetli olduğu muharebenin ilk zamanlarında yaralanmış ve çadırın içine aldığımız birisi vardı. Ölümünü bekliyorduk. Adeta vefat etmiş gibi şimdikilerin koma dedikleri durumu yaşıyordu. Nebati bir hayat gibi bir hayatı vardı. Üzerine örtüyü örtmüş ölmesini bekliyorduk. Bu zat Ebu Akil'di. Yemame'ye kadar bana bir şehitlik yok mu diye Allah'ım arkasından koşuyordu. Allah'ım beni dünyadan şehit olarak çıkar diye şehit arıyordu. Nerede bir kılıç helezonu havayı aydınlattığını görse orada şehadet var diye koşuyordu. Bana da bir şehitlik diyordu. İnsan neyi aşk ile isterse Allah onu nasip eder. Ebu Akil'in duası orada dergâh-ı nezd-i ahadiyete yükselmiş ve kabul olmuştu. Fakat o daha yapacağı şeyler var. İslam saflarındaki çatlaklık bir kısım sahabeyi gayrete getirmişti. Ebu Akil'in yattığı çadırın önünde bir ses duyulmuştu. Bu ansarın ileri gelenlerinden Ma'an İbni Adi'nin sesiydi. Son iman etmişti ama Yaman ve Yavuz iman etmişti. O gün Ansar'a şöyle sesleniyordu. Ya lel ansar, kerreten kekerreti Hüneyn. Hüneyn'de yaptığınız saldırı gibi saldırı yapın diyordu. Ebu Akil de Ansar'dandı. Ansar sesini duyunca ölse bile durur mu orada? İbn Ömer anlatıyor. Birdenbire örtünün altında ölümünü beklediğim, başında belki son vazifeyi yapma intizar ettiğim Ebu Akil hortluyor gibi oldu. Örtünün altından kalktı. Ne elini ne de ayağını sürükleyecek halde değildi. Koşa koşa düşman saflarına daldı. Takip ediyordum arkadan. Kılıç kullanmasına eli mani olunca o kesik eli bir aralık hemen eğildi, ayağıyla eline bastı, kopardı, yine düşman safları içine daldı. Ben gözümden kaybettim. Beynimi donduran bu adamı kaybettim. Muharebe Müslümanların lehinde bitti. Ben aradım, Ebu Akil'i buldum. Üzerinde sayamayacağım kadar ok yarası, mızrak yarası, kılıç darbesi vardı. Ama daha ölmemişti. Mahzun çehresi, bulanık bakışları, namütenahi ufuklar ötesinde bir şeyler arıyordu. Yanına sokuldum.
Ben ona dedim ki, Ebu Akil dedim, nasılsın? O benim bu sualime cevap vermedi. Bir tek söz söyleyecek takatı vardı. Onu en iyi yerde kullanacaktı. Limeni debre dedi. Mağlubiyet kime düştü dedi. Acaba Müslümanlar mağlup oldular mı endişesini taşıyordu. Ben ona dedim ki ebşir, kutile aduvullah. Müjdeler olsun, Allah düşmanı öldürüldü. Birden o yaralar ve kanlar altındaki tertemiz çehre, o ana kadar ağlayan çehre, parmağını kaldırabildiği kadar yukarıya kaldırdı ve tebessüm ediyordu. Öyle anladım ki Allah'a hamd ediyordu. Hamdolsun, binlerce Ebu Akil gitsin ama bayraklaştırdığımız Resul-i Ekrem'in adı ayaklar altına düşmesin. Vazife, cenazeye dahi düştüğü zaman bu kadar enerjik, bu kadar dinamik hale geliyor.